Üçüncü soruya geldim. Mayın tarlası oynayan var mı aranızda? Mayın tarlası olan varsa yorumlara çöksün. Biz mayın tarlasını şöyle oynardık eskiden. Çünkü başka bir şey yoktu. Yani Grand Theft Auto beş vardı da biz mi mayın tarlası oynadık? Benim bilgisayarım Counter'ı bile kaldırmıyordu. Counter e, oyununu yüklüyordum ben, Counter Strike bir beşi. Böyle kasıyordu böyle. E, mesela sniper alıyordum. Biliyorsunuz Desert vardı. Desert. bir dört müydü? bir beş miydi? bir üç, üç dört müydü? Desert. Desert Eagle. Onu böyle aldığın zaman o Desert'ı böyle şöyle çekerdi. Onu ben şöyle görürdüm. Böyle hareket ederdi. Oynamıyordu falan. Sen böyle botlarla oynuyordun. Sen tam ateş edecekken bilgisayar donuyordu. Sonra bilgisayar bir bakıyor bir bakıyordun. Hakkın rahmetine kavuşmuşsun böyle. O yüzden mecburen e, bilgisayardaki default gelen oyunlardan olan Windows'ta mayın tarlası oyunu vardı. Bilmeden oynuyorduk. Halbuki mayın tarlasının mantığı şuymuş. Mantığı buymuş oyunun. Yani burada iki yazıyor ya arkadaşlar. ikinin komşuluğundaki karelerde iki tane mayın olduğunu söylüyor bu e, iki rakamı. Tamam mı? Burada komşuluk dediği çaprazlar da olur. Çünkü ortak kenara sahip dememiş. Komşu demiş. Şu kare ikinin komşusudur arkadaşlar. ikinin komşusu bir, iki, üç, dört, beş tane kare vardır burada. Öyle düşünün. Mantığı buymuş. Biz de böyle rastgele basıyoruz böyle. Çıkmayınca seviniyoruz. Oo falan çok iyi bir şey yaptın. Lan ne yaptın? Sığır.